Yine başını belaya mı soktun oğlum? Her gün başına bela takıyor. Nerede onlar, gideyim konuşayım ya. Dur hanım dur dur. Biz konuşuruz oğlanla erkek erkeğe. Oğlum gel bakalım sen odaya. Tamam baba. Sen söyle bakayım, bir tane bile vuramadın mı ona? Hayır baba. Hem ben nasıl döveyim? Kocaman, koskocaman boyu var. Ben nasıl dövüyorum? Hem güçlü. Lan ben küçüklüğümde 1. sınıfta herkes benden korkuyordu ya. Dünyanın ağası sanıyorlardı beni. Nasıl yani? Bana da öğretir misin baba ne yaptığını? Sen söyle bakayım ne yaptı sana? Şimdi baba ben kantine inerken geldi benim boğazımdan şöyle tuttu. Ben de bir an şaşırdım. Geldi bana yumruk attı. Ben bir tane bile vuramadım. O kadar. Tamam oğlum tamam, biz hallederiz. Şimdi bak. Boğazından tuttu sizin değil mi? Böyle. Hayır. Hayır. Bak böyle. Puh. Böyle oğlum. Anladın mı şimdi? Anladın? Oha.